Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine video çekiyorum ama yani hiç erken çekim olmadı. Yani hiç çekemedim, zamanım yoktu. Şimdi yeniden köye gidiyoruz. Yine aynı yer, Çorum. Zaten bir önceki videomu izleyenler burayı bilir. Yine aynı yer. Şöyle göstereyim. Böyle bir yer. Yani görüyorsunuz. Tavsiye ederim yani Çorumlu olanlar falan işte böyle tavsiyem var. Böyle çok güzel yerler var. İçi falan çok iyi. Mesela şeyler var. Semaverler falan var yani. Böyle görüyorsunuz bayağı iyi. Ve çeşmemiz var. Şöyle şurada göstereyim. Çeşme. Burada da var. Çeşme her yerde var yani. Biz de şurada oturuyorduk arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar bu benim teyzem. Bu benim annem. Bu da benim babam. Görüşürüz arkadaşlar.
Ziyaret eder. Yardım vardı Umut. Umut.
Görüşürüz canlar.
Bu da benim teyzem.
Kime bakacak öyle?
<laughs> Buradan beni izleyen ailelerime falan, ablalarıma, yengelerime ve tüm ailelerimize selamlar yolluyorum. Yani gördünüz işte böyle bir yer. Hatta şöyle bir yer. Böyle, bir dakika şuradan göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir yer biraz şöyle. Arkadaşlar işte. Yani şimdilik bu kadar. İçini falan da birazdan gösteririm ben. <clears throat> Arkadaşlar kısa bir ara vermiştim. Görüyorsunuz işte. Hatta şurada bir de köfte ekmekçi var. Ekmekçi şurada. <laughs> Ama şu an çok iyi bir yer aslında. Ben beğeniyorum mesela. Burayı bilenler vardır. Buranın adı yani Çorum'dayız. Mavrallar kuru yemişti. Bilenler yorumlar kısmına yazsın. Bu arada bir de ben kanalımda şuna üzülüyorum. Arkadaşlar 6 abonede kaldık arkadaşlar ya. Biraz abonelerle, beğenilerle, like'larla patlatın. Videoyu patlatın.
Yani benden her şeyi beklersiniz yani. <laughs> Yeter ki bu abone olun, like atın ve yorum yazmayı unutmayın.
Umut çeksene bizi ya.
Yani görüyorsunuz. Güzel bir yer. Çok iyi bir yer. Şöyle. Çok iyi bir yer. Büyük bir yer. Oturma yerleri falan var böyle. Çay, kahve falan var. Çay, kahve, Wi-Fi, mescit falan bir sürü şeyler var. VC falan. Görürsünüz, görüyorsunuz. Bir sürü tencere, tava aletleri falan, çömlek, çakmak var. Bu arada arkadaşlar bizim arabayı merak eder. Bizim arabamız bu. Güzel maşallah. Babam yenisini almayı düşünüyor. Baba arkadaşlara el sallıyor.
Merhaba.
Bu arada şöyle göstereyim. BOTAŞ'ta çalışıyor. Şöyle.
Çek.
Bayağı şey var. Şu arabadan almayı planlıyoruz Egea'dan. Egea'dan almayı planlıyoruz. Yani tamam yani. Arkadaşlar yani şimdi videomuzun sonuna gelelim bence. Saat 10 yani. Bayağı kişi izler bu videoyu. Neyse arkadaşlar ne diyeyim. Görüşürüz. Hoşça kalın. Ve bu kanalıma abone olmayanlar varsa abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Aşağıda yorumlar kısmında en az 15 yorum, maksimum 30-40 yorum isterim. Görüşürüz. Hoşça kalın. Sağlıklı yıl, sağlıklı günler. Biliyorsunuz okullar açılacak. Ben ortaokula geçtim 5. sınıfa. Onlar yani işte öyle. Evim Ankara'da benim. Neyse hepinize görüşürüz. Hoşça kalın. Mutlu kalın ve görüşürüz. Bay bay.